O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Güzel de bir hafta sonu diliyorum. İnşallah çok şahane haberler alırsınız bu hafta sonu. Evet, Akbük'te, Akbük merkezinin bin beş yüz metre yukarısında Ceylan Kız denilen bölgedeyiz arkadaşlar. Burada böyle ceylan gibi kızlar varmış daha önceden. Kim koymuşsa ismini, güzel bir isim <laughs> aslında. Burası feshedilmiş kooperatif arsaları arkadaşlar. Zamanında işte böyle iki yüzer metrekare arsa içine bitişik nizam villalar yapılıyor. Normalde e, parseller dört yüzer metrekare, şunun gibi. Bitişik nizam şöyle iki tane villa sığıyor bir arsanın içine. Size ait arsa payınız iki yüz metrekare. Güzel şöyle bir otopark alanı yapmış arkadaşlar. Şimdi feshedilmiş kooperatif arsası olduğu için ilk zamanda yapılanlar maalesef böyle güzel estetik değiller. Ama şimdi iki bin yirmi üç model olunca tabii ki her şey son teknoloji, deprem yasasına göre yapılı, dış cephesi mineral sıva, kafanıza göre yapıyorsunuz arkadaşlar. İçleriyle oynayamıyorsunuz tabii ki. İskandan sonra artık birazcık ufak tefek büyütmeler yapabilirsiniz. Örneğin bakın bu da aynı proje. Gördüğünüz gibi yukarıda böyle kapatmalar yapmış, odaları büyütmüşler. Ee, bu tarz şekillerde oynayabiliyorsunuz. Evler üç artı bir arkadaşlar. Bu ikisi de satılık. Yeni bitti. İskan evrakları içeride arkadaşlar. Herhangi bir pro-, problemi yok. Ee, yani sıkıntı yok daha doğrusu, yani iskan alamamakla alakalı. Çünkü projeye tam uygun bir şekilde yapılmış bir ev arkadaşlar. Evet, bize ait güzel bir otopark alanımız var. Garaj kapımız böyle sürgülü. Aynı zamanda onun yanında böyle bir de bahçe kapımız var. Burası garaj alanımız. Bu arada hemen fiyatı söyleyeyim. Siz cinnet çığlıkları atmadan. beş milyon yedi yüz elli bin T L evimizin bir tanesi. İsterseniz ikisini birden de alıp ortadan birleştirip güzel bir kocaman bir evde yapabilirsiniz. Size bağlı. Ya da böyle iki bacanak artık ya da damadınızı gelininize de bir hediye alabilirsiniz böyle bir yerden. Şimdi bahçeler çok güzel. Ee, balkon alanları böyle harika genişlikte. Şöyle bir tur atalım etrafında. Bahçe duvarlarımız da gayet şık. Yan komşularla çim çitlerimiz böyle çekilmiş. Peyzaj da komple yapılmış. Gayet güzel. Şurada devasa bir alan var. Buraya artık böyle kafanıza göre etrafını tamamen dönen harika pergoleler yapılıyor, yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şekil A'da görüldüğü gibi. Bakın.
Böyle sandviç panelden komple yapabilirsiniz. Oraya hatta bir kulübe yapmışlar, üstleri kapatmışlar. Yani bu evlerle çok güzel oynanıyor. Genişletebiliyorsunuz bakın, ya da şöyle kış bahçesi yapabiliyorsunuz. Buraları istediğiniz şekilde iskandan sonra kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mineral sıva dekoratif dalmaçyalı. Bunlar çok iyi arkadaşlar. Isı ses yalıtımında bir numara. E, boyası dökülmüyor. Ondan sonra sıva çatlamıyor. Aşağı inmeler falan filan öyle tarzda gıcık gıcık şeyler olmuyor evinize geldiğinizde. Onun için ben bu tarz dış cephe kaplamalarına bayılıyorum. Evet, şöyle girelim. Dediğim gibi aynı ev. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Bu da onun ikizi. Adı üzerinde ikiz villa. Şimdi burada satılık, burada satılık. beş yedi yüz elli bir tanesinin fiyatı. İçeriye girelim. Şöyle açık mutfak bir salonumuz var. Televizyon ünitesi karşı tarafa konumlandırılmış. Hemen onun üstüne de klima borularımız da çekilmiş. Aziz bir sessizlik. Salona bakıyoruz. Bura neymiş? Böyle merdiven altına. Sürpriz. Evet. Burada böyle güzel bir merdiven altı depo alanı gibi değerlendirilmiş. L tipi bir mutfağımız var. Bulaşık makinesi, ankastre ocak fırın yeri gördüğünüz gibi açılmış. Buzdolabı yerimiz de burada mevcut. Buranın bahçeleri çok güzel arkadaşlar. Bahçe paylarınız çok iyi. Bahçe benim için önemli diyorsanız bu ev ideal sizin için. Evet. Merdiven altı değil. Bu da sürpriz. Gördüğünüz gibi bildiğiniz böyle tavanlı harika bir W C. Gömme rezervuarlı ufak Hilton lavabolu. Evet, burası sınıfı geçti. Bazılarınız şimdi diyeceksiniz mutfak şey ee, çok yakın. Sana ne oldu gimbal? Düzel. Evet. Bu gimbal da artık taca çıkmak üzere sanırım. Kendi kendine emekliye ayırmaya çalışıyor. Hayır, seninle daha yapılacak çok işimiz var. Yukarıda üç tane yatak odamız, bir banyomuz var arkadaşlar. Bir tane odamız çift kişilik. Burası tek kişilik bir yatak odası. Şöyle göstereyim. Buraya tek kişilik bir yatak, üç kapılı bir gardırop sığıyor.
Yer fayansları gayet başarılı. altmışa yüz yirmi. Pardon, değil. elliye seksen bunlar. Burası çift kişilik yatak odamız. Buraya çift kişilik yataklı, gardıroplu, komodinli vesaire her şey çok çok rahat sığıyor. Şurada böyle güzel böyle bir Tiryaki Hasan Paşalar için açık hava gaz odası var. Duman odası artık neyse. Şöyle gösterelim. Etrafımızda böyle arkadaşlar. Her binayla bizim binamızın arasında altı metre çekme payı var. Bunu unutmayın. Şimdi yapan firmayı tanıyorum arkadaşlarım. Ee, yani inşaat kökenliler, böyle her işten anlıyorlar. Gayet de güzel, başarılı bir işçilik çıkartmışlar. Şimdi şurada ufak bir açıklama yapacağım size. Burası en küçük odası, oda. Şimdi bebek odası da diyebiliriz artık buraya ama şu gördüğünüz şu taraf, gördüğünüz gibi köşede şöyle bir kolon var. Buradan itibaren büyütmesi inşaat firmasına ait. Bu oda şuraya alınacak arkadaşlar. Şu gördüğünüz alan, bakın hemen hemen bir yirmi komple şu tarafa doğru bu duvar yıkılacak. Bu tarafa kadar örülecek. Ondan sonra pencere buraya kaydırılacak. Ve oda bildiğiniz bir çift kişilik yatak odasına dönecek. Bunun işçiliği inşaat firmasına ait. Onun sözünü verdiler. Onlar kendileri yapacaklar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü herkes yapmış burada. Yoksa e, bu oda gerçekten çok küçük bir oda. Şöyle bir daha bir göstereyim. Hani küçük bir bebeğiniz varsa bebek odası olarak değerlendiririz falan diyorsanız ya da ya biz iki kişiyiz hiç gerek yok, artık e, Erkan buradan işlerimizi yürüteceğiz derseniz güzel de bir ofis olur orası. Evet, gayet modern, şık bir banyo arkadaşlar. Bu fayanslara bayılıyorum. Son yılların modası. Hilton lavaboyu çok beğendim. Şekli çok güzel. Kaliteli her şey. E C A'nın armatürleri kullanılmış. İşte Visam'ın e, gömme rezervuarları gayet başarılı. Zemin çok çok iyi.
Siyah damarlı beyaz böyle güzel mermerlerde kullanılmış merdivenlerde ve adım takip ışık sistemleri mevcut. Şurası da arkadaşlar termosifon ve çamaşır makinesi için ayrılan bölme. Buradan da hop çıkıyorsunuz. Güzel bir teras var burada. Telefonumu kırma. Kocaman bir teras var. Şöyle gösterelim. Burayı da yarın bir gün bakın yan taraftan gene şekil A'da görüldüğü gibi bütün imkanları değerlendirmişler bunlar. Gördüğünüz gibi siz de bunun aynısını yapabiliyorsunuz. Şuraya bir atlayayım da daha net görün. Çaktırmadan. Bakın. Bizim otoparkımız. Yan evdeyim şu an. Terastan buraya geçtim. Her yerini çok güzel, muazzam bir şekilde değerlendirmişler. Şurada bildiğiniz ee, iki tane daha oda var. Yani ev dört, dört artı bir, beş artı bir çok çok rahat oluyor. Kocaman bir teras alanı. İsteğinize bağlı. Yok bizim için yeterli diyorsanız, öyle çok büyük bir de bir ev aramıyorum diyorsanız bu evi böylece değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan güzel deniz manzarasına hakimiz. Bu aradan da böyle güzel denizi görüyor. Bol bol dağ ve zeytinlik manzaralı. Evet, şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel bir ev. Fiyatımız da iyi. beş yedi yüz elli, pazarlık payımız az da olsa var arkadaşlar. Güneş sistemleri, şey, e, solar, güneş enerji, su ısıtma sistemleri, tesisatları, anten vesaire her şeyde hazır çekilmiş yukarıda. Drone görüntülerinde daha böyle bir net almaya çalıştım. Zoom yaptık, sağa sola döndük, bahçeyi gösterdik. Değişik bir drone görüntüsü oldu. Burada da bakın şöyle tamamen bir mutfak lavabo gideri yapılmış. Elektrik prizimiz de var. Burayı da işte böyle kapatıp aslında mutfak da yapanlar çok. Şurada da bir gider bağlantımız var arkadaşlar. Mutfak bağlantısı olarak da yapanlar da var. Örneğin şu yan taraftaki gibi. Yukarıda bir, yani bir oda bir mutfak olarak da değerlendirenler de mevcut. Konum çok güzel. Hemen şuradan sağa döndüğünüzde direkt benim ofisimin olduğu cadde, tam merkeze çıkıyorsunuz arkadaşlar. En yakın market hemen hemen bir dört yüz metre mesafede. Dediğim gibi konum çok güzel. Değerlendirin, beş yedi yüz elli üç artı bir sıfır bir bina arkadaşlar. Hiçbir eksiği de yok. Hemen taşınabileceğiniz güzel bir ev. Akbük'ten selamlar, saygılar, görüşmek dileğiyle.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. yirmi bir yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız, lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Emlak sektöründe en doğru adres O'yes Emlak.